Merhaba Atahan, selam de. Selam, ne yapıyorsun oğlum? Çöp arabasını çöp kitabının üstünde kullanıyor arkadaşlar. Bizim bir tane geri dönüşüm temalı kitabımız var. Atahan neredeyse her akşam bu kitabı okuyor. Şimdi de çöp kamyonunu eline alınca çöp kitabı aklına gelmiş. Çöp kitabının üstünde çöp kamyonunu sürmek istemiş. Biz size hem kitabımızı anlatalım hem de Atahan güzel güzel okusun. Değil mi anneciğim? Anneciğim, ateşin olduğu sayfa nerede? Çöpleri nerede yakıyorlar? Onu arkadaşlarına gösterir misin?
Yok.
Nerede anneciğim? Burada yok. Şimdi bu sayfalar böyle ikiye açılan sayfalar bir daha ikiye açıldığı için çok büyüdü. Evet, gördüğünüz gibi 4 sayfaya açılıyor bu kitap. Ve Atahan bu 4 sayfayı kendi şu anda rampa yapmış değil mi oğlum? Peki arkadaşlara çöpleri göster anneciğim.
Uy.
Evet oğlum, çöpler. Başka nerede çöpler var?
Çöp.
Evet oğlum, çöp. Çöpten dağ vardı. Çöpten dağ nerede oğlum?
Yok.
Çöpten dağ yapmışlar. O ilk sayfadaydı. Gel ilk sayfadan anlatalım anneciğim. Peki güneş nerede? Püfleyen güneş nerede anneciğim? Püfleyen güneşi de gösterelim. Atahan çöp arabasını park ettiği zaman galiba biz size hepsini gösterebileceğiz. Şu anda çöp kamyonu gördüğünüz gibi çöp kitabının üstünde gezdiriyor. Aslında bu geri dönüşüm kitabı. Çöplerin nasıl geri dönüştürüldüğünü anlatıyor değil mi oğlum? Mesela bakın, bu odadaki insanlar tehlikeli olabilecek şeyleri çöp yığınından uzaklaştırıyorlarmış. Gördün mü anneciğim? Sonra çöpler bu taşıyıcı bantların üstünde ayrıştırılıyormuş. Aslında bu çok güzel bir kitap değil mi oğlum? Hepinize tavsiye ederiz. Kediler nerede yavru kediler? O kadar çok içeriği var ki bu kitabın arkadaşlar. Mesela neler var Atahan? Bir düşün bakayım.
Çöp.
Başka?
Çöp.
<laughs> Evet, çöp. Genelde çöp. Çöpler var. Ama çöplerin nasıl yok edildiği, yakıldığı, gömüldüğü ya da geri dönüştürüldüğü var. Arabaların, binaların, değil mi oğlum? Uçakların bile çöp olduğunu anlatıyor bu kitap bize. Atahan bize bir göster. Aa, çöpten dağ işte arkadaşlar, dağ burada. Peki güneş nerede? Üf demiş güneş. <laughs> Üf demiş anneciğim. Her tarafım çöp oldu demiş. Peki çöpü karıştıran kedi nerede? Küçük adam. Kedi nerede Atahan kedi? Kedi var var, bak şuradaydı. Anneciğim, o yavru kedileri kastetmemiştim. Tamam. Ateş var bakın, yakma ve gömme diyor.
Atahan'ın yavru kedileri. İşte burada. Hiçbir şeyin yerini de unutmaz benim oğlum.
Aba.
Böyle pencereleri açılıyor gördüğünüz gibi.
Aba.
Atahan şu anda kitaptaki arabaları sayıyor. Bir sürü pencereden oluşuyor kitap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ton, ton, ton.
Bir sürü pencereyi açabiliyorsun.
Ton. Su, su.
Su, evet anneciğim, su tankeri o. Doğru söylüyorsun küçük adamım. Suların bile nasıl gördüğünüz gibi geri dönüştürüldüğünü anlatan bir kitap bu. Çok faydalı bir kitap değil mi oğlum? Ve bakın, bom, binayı patlatmışlar.
Ton, ton.
Bina da çöp olmuş. Değil mi anneciğim? Uçak çöp olmuş. Bakın arkadaşlar, burada da araba çöp olmuş. Onları geri dönüştürüp yeni uçaklar, yeni arabalar yapıyorlar. Binanın malzemelerinden yeni bina yapıyorlar. İnsanlar tonlarca çöp üretiyormuş. Ve biz bu çöpleri nasıl güzel geri dönüştürebiliriz? Kitabımız bize aslında onu anlatıyor. Atahan çöp arabasını çöp kamyonunda sürmeyi, çöp kamyonunu çöp kitabında sürmeye devam etsin o zaman arkadaşlar. Biz size kitabımızı anlattık. Peki kitabımızın adına da bakalım Atahan. Kitabımızın adı Keşfedin Geri Dönüşüm Kitabı. Tabii ki Atahan'ın yaşına uygun değil ama Atahan için fark etmez. Atahan bütün kitaplardaki resimleri çok sever. Atahan, çöp kamyonlarını göster arkadaşlara. Aç pencereyi, ne varmış anneciğim?
Yo, yo, yo.
Evet, yol süpürme aracı arkadaşlar, bakın. İçini gösteriyor anneciğim, değil mi? Kulakçığı kaldırıyoruz. Yol süpürme aracının fırçalarının içini gösteriyor arkadaşlar. Bu kitabı mutlaka edinin. Çok seveceksiniz. Değil mi Atahancığım? Tavsiye ediyor musun anneciğim? Evet de.
Oy, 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 oy.
Gördüğünüz gibi tavsiye ediyor arkadaşlar.
Oy, oy.
Kulakları açıyor Atahan. Çöp kamyonunun içini gösterdi size. Peki anneciğim, bu kadar yeterli bence. Hadi arkadaşlara hoşça kaldı. Arkadaşlar, siz hiç böyle tontik ayaklar gördünüz mü? Atahan'ın tontik ayaklarına da bakın o zaman.
Aa, yok.
<laughs> Yok mu? Öpücük at.
Aa, apa, apa, apa.
Evet, çöp kamyonunu sen arabalı rampa <laughs> evet, arabalı yatağın üstünde sürmeye devam ederken arkadaşlara da hoşça kal diyebilirsin bence. Bay bay de anneciğim.
Bye.
Öptüm yap. Bu taraf anneciğim, kameraya.
Bye.
Bye arkadaşlar.